Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Wanwan on bir on bir etkinliğinden birçok on bir on bir kostümünü ve diğer kostümleri alacağız. Bunun yanı sıra Wanwan on bir on bir etkinliği ile birlikte gelen Mega Elmas çekilişi ve diğer etkinlikler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Son olarak da bu etkinlikten en ucuza nasıl faydalanırsınız bütün detayları sizlere veriyor olacağım. Şimdi zaman kaybetmeden videomuza geçelim ama sizlerden bu videoya bolca like ve yorum bekliyorum. Örtülü Gök Dileği etkinliğine elması basmadan önce diğer etkinlikleri yapalım. İlk olarak Mega Elmas çekilişi kısmından bahsetmek istiyorum. Hemen sağ taraftan elmas karşılığında biletlerimizi ve şanslı numaralarımızı alalım. Bu alanda ne kadar elmas harcadığımı yan tarafta görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Buranın avantajı nedir? Hızlı bir şekilde ondan bahsedeyim. Yan tarafta görmüş olduğunuz sayıda elmas harcıyorsunuz ama bin dört yüz elmaslık çevirme hakkı alıyormuş gibi düşünün ve ekranın sol tarafındaki sandığa zamanı geldiğinde tıkladığınızda o sandıktan on bin elmas ya da diğer ödüller alabiliyorsunuz. Gün yedide başaramadınız mı? Gün sekiz geldiğinde burada deneyeceksiniz şansınızı. Gün dokuzda deneyeceksiniz. Gün onda deneyeceksiniz. Gün on birde deneyeceksiniz ama gün on birde elli bin elmas kazanma şansınız olacak. Umarım sizler kazanırsınız. Bu etkinlikte biletlerimizi topladıktan sonra dikkat etmeniz gereken diğer bir etkinlikte günlük yükleme etkinliği. Bu etkinlikte günlük yüklemeleri yaparak ekranda görmüş olduğunuz gibi biletleri ve diğer ödülleri toplayabiliyorsunuz. İlk gün yedisinde girdiğiniz zaman bir bilet, sekizinde girdiğiniz zaman bir bilet, dokuzunda girdiğinizde bir bilet ve alt tarafta sekiz gün boyunca giriş yaptığınızda iki bilet daha alıyorsunuz. Yani günlük yükleme alanından totalde beş bilet almış oluyorsunuz. Burası beş bilet, Mega Elmas çekilişi on dört bilet, totalde on dokuz bilet buradan alacaksınız. Ve ekranda görmüş olduğunuz bu tarihler arasında da oyunumuza premium tedarikler gelecek. Bu premium tedariklerden de bolca bilet elde edeceğiz. Wanwan için gelecek olan Part bir, Part iki premium tedarik etkinliğinin görevleri, eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa, bakın altını tekrar çiziyorum. Eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa ekranda gördüğünüz gibi olacak. Oyuna giriş yaptığınızda bir bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaptığınızda bir bilet, elli elmas yüklediğinizde bir bilet artı elli promosyon elması, yüz elmas yüklediğinizde iki bilet artı yetmiş promosyon elması, iki yüz elli elmas yüklediğinizde dört bilet artı seksen promosyon elması, beş yüz elmas yüklediğinizde dört bilet artı yüz promosyon elması, bin elmas yüklediğinizde beş yüz promosyon elması, yüz elmas harcadığınızda bir bilet, iki yüz elli elmas harcadığınızda iki bilet, beş yüz elmas harcadığınızda iki bilet olmak üzere toplamda on sekiz bilet alıyorsunuz. Part bir premium tedarik alacağımız biletler ve alacağımız promosyon elmasları bu şekilde olacak. Part ikide büyük bir ihtimalle promosyon elması olmayacak. Çünkü promosyon elmaslarının bitiş tarihi Part ikiden önce oluyor. O yüzden Part ikide promosyon elması görmeyeceğiz. Anlatımımın başında da söylediğim gibi eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Part bir premium tedarik görevleri ve kazanacağımız ödüller bu şekilde olacak. Toplamış olduğumuz biletlerle bu alanda bir x on x çekilişleri yaparak Wanwan on bir on bir kostümünü ve diğer ödülleri almaya çalışacağız. Örtülü Gök Dileği etkinliğinden en uygun fiyata nasıl faydalanırsınız ondan bahsedeyim biraz da. Fark ettiyseniz etkinlikte bir x ve on x çekilişlerde indirim var. on x çekilişin indirimi bir kereye mahsus olacak. yüzde ellilik bir indirim ama bir x çekiliş her gün indirimde olacak. yüz elmas yerine elli elmasa çevirme yapabileceksiniz. Etkinlik boyunca her gün etkinliğe gelerek bir x'lik indirimli çevirme yapacaksınız. Birinci kuralımız bu. Bunun yanı sıra eğer imkanınız varsa on x'lik indirimden de faydalanmanız gerekiyor. Hemen bir on x'lik indirimimizden faydalanalım. İkinci kuralımızsa ekranda görmüş olduğunuz tarihler arasında oyunumuza premium tedarikler gelecek. Bu premium tedariklerdeki bütün görevleri yapmanız gerekiyor. Bu etkinlikteki kostümleri en uygun almak için. Premium tedarikteki görevleri yaparken oyuna belli bir miktar elmas yüklemek ya da belli bir miktar elmas harcamanız gerekebilir ama kostümleri en ucuza almak için buna değiyor arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra diğer bir hususta etkinlik kısmına geleceksiniz. Mega elmas çekilişi kısmındaki biletleri de toplayacaksınız. Burasının da bayağı bir avantajı var. Verdiğiniz elmas miktarından çok bilet alıyorsunuz ve elmas verdiğiniz için buradaki çekilişe de katılmış oluyorsunuz. Burayı da değerlendirmeniz gerekiyor. Buna ek olarak günlük yükleme etkinliğinden de faydalanırsanız buradan da beş tane bilet toplayacaksınız. En önemli kural şu. Promosyon elmasları. Ekranda görmüş olduğunuz bu tarihler arasında promosyon elmaslarınızı kullanabileceksiniz. İsterseniz marketten kostümler alırsınız ama bildiğiniz üzere bu promosyon elmaslarını Wanwan on bir on bir etkinliğinde de kullanabiliyorsunuz. Wanwan on bir on bir etkinliğinde promosyon elmaslarını kullanırken şuna dikkat etmeniz lazım. İndirim olduğunda promosyon elmasları geçersizdir. Kullanamazsınız. O yüzden indirimli çevirmeleri yapmanız gerekiyor. İndirimli çevirmeleri yaptıktan sonra bu ekrana geldiğinizde seksen promosyon elması, yirmi mavi elmas olmak üzere bir x çevirmelerde promosyon elmaslarınızı kullanabileceksiniz. Tüm bu çevirmeleri yaparken oyun sizlere zaten çekiliş ödülleri kısmından da ekranda görmüş olduğunuz gibi birçok arma verecek. Bu şekilde yaparsanız etkinlikten en uygun şekilde faydalanabilirsiniz ve birçok kırlangıç arması biriktirerek etkinliğin mağazasındaki bu güzelim kostümlere sahip olabilirsiniz. Videoma konuk olarak Serkan kardeşim var. Serkan hoş geldin kral.
Hoş buldum Osman.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz kral biz de. Nasıl hissediyorsun yani bu etkinlikte neler yapacağız?
İyi hissediyorum, iyi şeyler olacak.
İyi, o zaman başlıyorum kralım. İlk olarak şu ücretsiz çevirmeleri bir yapalım. yirmi dört bin yedi yüz altmış iki elmaslı etkinliğe girdik. Bakalım neler koparacağız. on arma aldık, tamam. Şimdi indirimli çevirmeyi yapacağım. Bakalım buradan bir şey koparabilir miyiz? Hmm, olmayan bir spesyal kostüm geldi. Geri kalan puanlar önemli arkadaşlar. Toplamda yüz yirmi altı puan yaptık. bin bin çevirmeye devam ediyorum. Hadi bakalım. iki yüz otuz sekiz puan yaptık. Bir on daha çevireceğim. Oha, dört yüz on yedi puan. Serkan'ım daha iki buçuk K harcadık. Puanımız iyi bence. dört yüz on yedi puan yaptık.
Evet, iyi puan.
Bence şöyle yapalım Serkan. Oyunumuzun etkinlik kısmına mega elmas çekilişi geldi ya. Oradaki biletlerimizi de alalım. Hızlı bir şekilde biletleri alayım şöyle. Şuradan bir tane aldık. Şöyle aldıkça kodumuz sol tarafa yansıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada Serkan'a elli bin elmas çıkmış. Doğru mu Serkan bu etkinlikten?
Evet, geçen seneki geldiğinde çıkmıştı.
Mega elmas çekilişinden biletlerimizi topladık ve numaralarımız şanslı numaralar kısmına kazındı. Günü geldiğinde şu ekrandaki sandığa dokunduğunuzda ilk etapta on bin elmas, yedinci gün şurada görüyorsunuz. sekizinci günde on bin, dokuzuncu günde on bin, onuncu günde on bin, on birinci gün elli bin elmas kazanma şansınız olacak. Günler geldiğinde sandığa bir kez dokunmanız yeterli. Dokunduğunuzda ya elmas kazanacaksınız ya da diğer ödülleri. Şimdi etkinliğimize dönelim hızlı bir şekilde. Toplamda on dört çevirme hakkı aldık. on x'i tekrardan çeviriyorum. Bu çevirmelerden farklı kostümlerde kazanabiliriz arkadaşlar. Şansımız varsa. dört yüz elli altı puan oldu. Dilek puanımız da dört yüz on bir oldu bu arada. Bir on daha yapacağım. altı yüz elması. Uy, beş yüz seksen dört puanımız oldu. yirmi k elmas kaldı. Bir on daha basıyorum. Uy, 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 yedi yüz yetmiş altı puan. Çok fazla puan kastık. Tekrar bir onlu çeviriyorum. Abi Serkan.
Süper geldi.
Görüyor musun şurayı kral? Şu kamerayı kapatayım, izleyiciler de görsün. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli puan buradan aldın la. Kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. bin elli beş puan oldu bir anda.
Böyle üç defa gelse süper olur.
Aynen. Bir bin daha bastım. Ne geldi? yüz puan, yüz elli puan geldi. yirmi altıda verdi. Çok iyi gidiyoruz şu an ha, ben sana diyeyim. Ama şu an sanki sıçtık gibi. Yo, yine yüz puan aldık. En az yüz aldık.
Bir on daha çeviriyorum. Bir on daha çevireceğim. Dilek şeyimize bakacağız arkadaşlar. Tamam, onayla dedim. bin dokuz yüz altmış dokuz armamız oldu kral. Kırlangıç arması. Dilek puanına baktığımız zaman şu an bin iki yüz küsürde dilek puanı. Kutuyu açarsak büyük şeyler olabilir kardeşim. Ne yapalım?
üç tane on bir on bir alacak puana kadar devam edelim. Direkt kutusunu ona göre açarız.
Tamam, şu an bize ne lazım? iki bin dört yüz puan lazım, doğru mu?
Şeyleri de topla istersen. Çekiliş ödüllerindeki puanlar var.
iki bin dört yüz puan lazım bize. Şunları da alalım. Oğlum dur bir saniye. iki bin dört yüz olduk lan. Çeviriyorum, devam ediyorum.
Evet.
iki bin iki yüz yirmi altı olduk. Abi kostüm atsa daha güzel olacak ya. Baksana bir tane bile vermedi lan.
Aynen.
Basayım bir tane daha yoksa?
Bir tane daha bas. Belki
Hadi bakalım. iki bin üç yüz yetmiş altı oldu, daha basmayalım, tamam.
gelmez. <laughs>
Oyun değil, yeter bu kadar. Bence dilek şeyini açalım. Dileği açtığımız zaman acaba şu kalan beş yüz puan bize kalacak mı?
Hı hı. Evet evet kalıyor.
Tamam, bakalım, test edelim. Biz biliyoruz. İzleyiciler bilmiyor. Şimdi basıyorum kanka.
Basalım. on bir on birlerden birisi gelirse süper olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Ver lan. Yavaşlıyor. Anan on bir on birleri geçeyim.
Hadi dur lan.
Dur burada durmasın kanka.
<laughs>
Badank mı? Y S S mi?
Y S S'de
Par, par ananı. Y S S kolektör vardı sende değil mi?
vardı ya.
iki yüz puana dönüştü kanka.
Keşke on birlerden birisi de verseydi.
Ya Y S S kolektör iki yüz puana döndü. Aga be. Kanka on K elmasın kaldı. iki bin beş yüz yetmiş altı da kırlangıç armam var.
Güzel.
Devam edeyim mi?
Evet evet. Orası bin olana kadar devam et.
Evet arkadaşlar, Serkan kafayı bozdu. Buna kamera açılır. Basıyorum onluyu.
Tamam.
Kaç puan verdi? Oy, yüz elli puan verdi. Ekstradan da verdi kostümlerden. altı yüz on iki oldu puan. Bir daha bastım. Bakalım bu sefer kaç puan verecek. Yine yüz elli puan, yüz seksen puan verdi kanka. Çok iyi. Bir daha basıyorum.
Hı hı.
Daha fazla da atma ihtimali oluyor dilek puanını. Şu an Hanabi'nin epiğini aldın kanka.
Ha, bir tane bu yoktu. Bir de Saber yoktu galiba ben.
<laughs> Güzel güzel, bu iyi oldu. Tamam diyelim, puan ne verdi? Iıı.
Puanla işimiz kalmadı ya.
Aynen oğlum, o kadar puan ne olacak ya? Bak kırk bir puan verdi şu an. Bir tane daha çevireceğiz.
Hayır, bir tane on bir on bir atmıyor ya, o kadar çevirdik.
Anla belki atıyor.
Atmadı kanka.
<laughs> X-Borg geldi sandım ya.
Kanka dilek mi çevireceğiz?
Evet, bir tane daha dilek basalım.
Kanka sen aç dediğinde basacağım. Elimi tutuyorum.
Ya Saber gelecek bana bak. Ben sana söyleyeyim baştan peşin peşin.
Kanka hangisini istiyorsun? O kostümün üzerine bir kez tıklayayım, onu verecek. Hangisini istiyorsun de bana.
Yani Hayabusa, Gusion, X-Borg bu üçünden birisini verirse süper olur.
Kanka bir tane de bir tanesine tıklayacağım, onu atacak sana oyun.
Tamam hadi Gusion olsun.
Tamam, Gusion'a tıklıyorum. Ee, bu kostümü parmağımla dokunduğum zaman oyun sana atacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi geri gelelim.
Hadi bir sihirli dokunuş yap.
Haydi. Ala basalım. Heh. Bak ala bastık, bizi buraya attı. Burnumla dokunacağım lan. Dur.
<laughs>
Bismillah, bismillah. Hadi oğlum. Abi. Yok, Ghost'unu vermeyecek.
Y S S'de büyü var sanki. X-Borg'u verecek, ben sana diyorum.
Ananı satayım, Y S S ne ya?
<laughs> Büyü var bu Y S S'de ya. Bugün üç dört arkadaşa da Y S S attı.
Bu nedir abi ya? Mobile Legends. Şuraya bir algoritma koy. Buraya kadar bir sürü elmas harcıyor insanlar. Bari olmayan çıksın abi ya. Kapat ya.
Ne kadar puanımız oldu Osman?
Kanka üç bin dört yüz yirmi altı kırlangıç armam var. Şimdi ne alacaksın sen kankam?
Wanwan hariç üçünü alıyorum ben.
X-Borg'u alıyorsun.
Evet.
Evet, bin sekiz yüz verdik arkadaşlar. Serkan'la birlikte böyle videolar çok yapıyoruz ama Serkan şimdi bana özelden yazdı, dedi senin ben bilene anladınız gerisini.
Hayır, böyle bir şey yok. Canı sağ olsun. Şans. Ya ben çevirsem zaten bana da sürekli çıkan bende olan atıyor.
Ghost'unu da alıyoruz. Ya kanka iki kere Y S S nedir Allah aşkına ya. La tamam ver başka bir şey bari, diyelim ki başka bir şey çıktı ya.
Yani Saber çıksa daha çok sinirlenirdim açıkçası. En azından iki yüz parça ediyor.
Kanka yani şu an baktığımız zaman e, yirmi on dokuz K'ya falan üç tane şey aldı.
Fulleniyor ya. on dokuza fulleniyor.
Evet.
dört, dört tane alabiliyorsun işte.
Aynen. Evet arkadaşlar, Serkan kardeşimle birlikte sizlere rehber olması için Wanwan etkinliğine elması gömdük. Neyin ne olduğunu gördünüz. Kendim ve sizler adına Serkan kardeşime teşekkür ediyorum. Sağ olasın kral.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.